Şimdi route tarafına geçelim isterseniz arkadaşlar.
Tamam hocam.
Route'u da bir belli bir ayağa kaldıralım. Ondan sonra e, yarınki dersten kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi buradaki route iki tane yapı çalıştıracak arkadaşlar. Gelen duruma göre iki tane yapı çalıştıracak. Benim route'umun bir özelliği vardı. Hatırladınız mı? Route'umda mutlaka, hatta şu arkadaşlar şimdilik kalsın. React Navigation Native'i kullanmam gerekiyor arkadaşlar. React Navigation Native'i kullanmam lazım. Hemen onu şey yapıyorum. I M D yapıyorum. Çünkü orada neyim var arkadaşlar? Navigation Container'ım var hatırlarsanız. Route'un içerisinde Navigation Container'ım var. Şuradan hemen ekliyorum arkadaşlar Navigation Container'ı. Hatta direkt önce paketi ekleyeyim. Paket bana yardımcı olacak mı? React Native React Navigation pardon. Native. Bunun içerisinde arkadaşlar en çok kullandığım yapı e, Navigation Container'dı. Bu arkadaşı ekledim. Şimdi yapı ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Navigation Container'ım çalışacak. Hemen yapalım bir. Navigation Container'ım arkadaşlar çalıştı. Navigation Container'ım çalıştıktan sonra, hatta şöyle yapayım, bir parantez açıp kapatayım. Burada hangisi çalışacak? Mesela Homestack'ı da çağırabilirim. Authstack'ı da çağırabilirim. İkisini hemen şuradan bir çağırayım arkadaşlar. I M P yapayım. Nokta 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 diyelim. Ha pardon, nokta ya. Aynı klasör içerisinde. Nokta Homestack. İsmi de Homestack olsun arkadaşlar. Bir de I M P yapıp nokta Authstack. İsmi de Authstack olsun. Bu arkadaş bunlardan bir tanesini arkadaşlar içine alacak. Bu da neye göre olacak? Bu da arkadaşlar bir önceki sayfadan gelen user değerine göre olacak arkadaşlar. Birazdan user alacağım. Diyeceğim ki eğer user true'ysa, yani user varsa git Homestack'ı çalıştır.
Yoksa git auth stack'ı çalıştır arkadaş. Bu kadar basit arkadaşlar. User'ı nereden alacak? User arkadaşlar hemen bir tane routes yapısının içerisine arkadaşlar hemen alıştıralım. Şu arkadaşı bir hemen getirelim arkadaşlar. Burada ne çalışacak? Use state çalıştıracağız. Sonra burada use effect kullanacağız arkadaşlar. Bir de use context kullanacağız. Artık context'i kullanacağız. Diğerinde context'i create ettik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Biz bu context'i kullanacağız. Bu context'i kullanacağız arkadaşlar. Hemen auth yapım tekrar devreye girecek burada. Onu da kullanayım. I M P at React, React Native Firebase diyelim arkadaşlar. At React Native Firebase auth dedik arkadaşlar ve burada auth'u çalıştırdı. Bu arkadaş burada auth'u çalıştırdı. Şimdi aynı klasörün içerisine benim e, daha önce oluşturmuş olduğum auth context'im vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Hemen onu da çağıralım. I M D diyelim arkadaşlar. Çünkü bir değişken olarak, bir function olarak hesapladım onu. Bir modül olarak değil. Buraya hemen arkadaşlar yapıyorum ismini. Neydi? Auth context. Auth context'im neredeydi arkadaşlar? Aynı klasörün içerisindeki auth provider'ın içerisindeydi. Bu da tamam. Bu arkadaşı da aldım. Homestack'ı da aldım. Her şeyim tamam. Şimdi ne yapacağım? Çalışmaya başlayacağım. Şimdi bu arkadaş bir <coughs> user değeri alacak arkadaşlar. Const. Bu user ve set user değerleri arkadaşlar bir önceki sayfada oluşturulmuştu, hatırlıyor musunuz? Eşittir. Use context'in içerisinden getirecek arkadaşlar. Auth context'i kullanacağız. Ney? Git bunları getir. Nereden getireyim acaba? Bunu auth context'in içerisinden getir. Daha önce ben göndermişim bunları. Git bunları getir. Artık user'ı buradan kullanabilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada e, daha önce bir şey oluşturmuştuk. E, Loading sayfası oluşturmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Nerede oluşturmuştuk onu? Bir tane loading sayfası yaptırayım bari. Burada mıydı? Evet. Utils'in içerisinde loading.
Hocam ilk projelerde vardı galiba ya.
İlk projede oluşturdum herhalde, hatırlıyorum. İlk haftada.
Asenkron olarak loading yapmıştık.
Component kısmına loading'i eklemişim. Ha. Tamam, utils'e loading'i koymuşum. Hemen aldım bunu. Getirdim şuraya bıraktım. L'sini de büyük yaptım. Bak, yeni artık projelerimi böyle çalışayım. İşim profesyonelleşiyor. Şu arkadaş Activity Indicator çalıştırıyor. Bu arkadaşı ne yapacağım? Loading eğer şeyse e, e, use state kullanacağım şimdi burada. Loading e, kısmını kullanacağım. Hemen bir use state kullan. Bunu use context context'ten aldım. Şunu use state'ten alıyorum arkadaşlar. Loading is loading diyeyim buna bir. Is loading. Is loading true ise arkadaşlar çalışmaya başlayacak. False'sa çalışmayacak gibi. Bu bizim e, şeyi kullanacağım arkadaşlar. Bizim aksiyonu kullanacağım. Loading'i kullanacağım. Neyi kullanacağım? Loading yapısını kullanacağım. Hatta onu da import edeyim arkadaşlar. I M P utils'in içerisinde loading. İsmi de neydi? Loading. Şimdi use state. Ne oldu? Niye patladı bu? Is loading. Burayı ben yanlış mı yazdım? Ya bir sıkıntı yok. Şimdi bir de initializing arkadaşlar. Yani başlangıç kısmına bakacağız şimdi. Bir de öyle bir state oluşturalım. Burada use state için kullanacağım bunu. Use effect için kullanacağım arkadaşlar. Tekrar use state initial is initial diyeyim buraya. Hemen is initial'ı true yaptım arkadaşlar. Pardon. True yaptım. Şimdi bura bu şekilde bir şekilde çalıştırdım arkadaşlar. Hemen yapacağım aktivite ne? Yapacağım aktivite arkadaşlar e, hızlı bir şekilde aktivi e, Use effect kısmını kullanmak. Use effect'te arkadaşlar ben dışarıdan veri çekeceğim zaman kullanıyorum arkadaşlar. Başlangıç başlar başlar başlamaz bir fonksiyon çalıştıracaksam, bir şey çalıştıracaksam arkadaşlar ben use effect kullanıyorum. Yani uygulamaya başlamadan önce bir işlem gerçekleşsin istiyorsam o işlemi arkadaşlar use effect içerisinde gerçekleştiriyorum. Mantığı anladınız mı? Yani şuradan önce use effect'i çalıştıracağım. Diyeceğim ki use effect. Use effect arkadaşlar bu arkadaş çalışır çalışmaz gidecek. Hatta şuraya input yapmayalım. Buraya return'e herhangi bir clean up yapmayalım. Çok gerek yok. Şurayla benim işim yok. Şurada git diyeceğim arkadaşlar. Bana bir tane şey dönder. Bir e, yapı dönder. O yapıyı da arkadaşlar hemen çalıştıracağım. Bunu nereden getiriyorum arkadaşlar? Subscriber diye bir tane durum. Yani bana durum şeyi gönderiyor arkadaşlar. Durum e, bilgisi gönderen bir e, Firebase Authentication arkadaşlar bir şey var. Yani state değişikliği var mı yok mu diye bana hemen şey yapıyor. E, adam giriş yaptı mı yapmadı mı diye bana hemen bilgi veriyor arkadaşlar. Orada bir değişiklik var mı yok mu onu alıyorum arkadaşlar. Const subscriber buradan alacak mı? Const subscriber eşittir haberci. Bana neyi haber ver? Auth'un içerisinde on auth state changed var mı? Ve bu fonksiyon çağır çalıştıracağım arkadaşlar. İsmi de on auth state change diye bir tane fonksiyon çalıştıracağım arkadaşlar. Şu fonksiyonumu çalıştıracağım. Ve bu arkadaş geriye return olarak arkadaşlar benim göndermiş olduğum subscriber'ı gönderecek arkadaşlar. Use effect geriye bunu ne yapacak arkadaşlar? Döndürecek. Şimdi bu fonksiyonu oluşturalım arkadaşlar. Function ismim ne arkadaşlar? On, hatta direkt kopyalayayım şunu.
Bu arkadaşın user'ında user'da bir değişiklik var mı yok mu bana bilgi verecek arkadaşlar. Bu arkadaşın user'ında bir değişiklik var mı yok mu bilgi verecek. Ve bizim eğer bir, bir değişiklik varsa arkadaşlar set user'ım de, set user değerimi benim göndermiş olduğum user değerine eşitleyecek arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sistem başlar başlamaz bu adam login olmuş mu olmamış mı diye kontrol ediyor arkadaşlar daha önce. Login olmuşsa hemen user'ı değiştiriyor. Neredeki user'ı değiştiriyor? Şuradaki user'ı değiştiriyor arkadaşlar. Şuradaki user'ı değiştiriyor. Buradaki user'ı değiştirdiği için artık route kısmında neye bakıyorum arkadaşlar? Buradaki user değeri var mı yok mu diye bakıyorum arkadaşlar. Eğer user değeri varsa git homestack'a giriş yap. User değeri yoksa git authstack'a giriş yap diyorum arkadaşlar. Burada da hemen diyorum ki arkadaşlar bizim initialize nerede? Is initial diyorum. Is initial true ise set is initial'ı nerede is initial? False yap. Hatta direkt if de yapabilirim ya buraya. Şöyle desem yine kurtarır mı? Kurtarmadı. O zaman diyeceğim ki if eğer initial'ım true'ysa, is initial'ım true'ysa is initial'ı tekrar false yap. Set loading'im de hemen işlem yapıldığı için arkadaşlar set is loading'i de arkadaşlar ne yap? False yap. Ve burada bu fonksiyondan sonra eğer diyorum, bak eğer diyorum loading varsa diyorum, if loading'im true'ysa, pardon, is loading is loading'im true'ysa hemen bu arkadaş geriye bana return benim function'ım var ya arkadaşlar loading diye. Loading'i ne yapsın? Döndersin arkadaşlar. Ne yapacak? İşlem yapılana kadar activity indicator dönecek. İşlem yapıldıktan sonra arkadaşlar hangi sayfaya yönlendiriyorsa oraya yönlendirme işlemi gerçekleşecek.
User bilgisi var mı yok mu diye set edecek arkadaşlar. Ve bu loading'i ne yapacak arkadaşlar? Çalıştıracak. Burada error mu aldım ben? Bir bakalım nedir durumumuz? Eksik bilgim var mı? Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet hocam.
Yani sistem yüklendi. Bak, sistem yüklendi. Otantike olan biri var mı yok mu diye baktı. O otantike olan biri yoktu. Hemen ne yaptı? Bizi auth stack sayfasına yönlendirdi.